Bir şey gördük şaşırdık. Ne diyeceğiz? Sübhanallah. Bir şey gördük nazar olmasın. Ne diyeceğiz? Maşallah. Ezan başladı. Allahu Ekber. Aziz Allah. Her şeyin bir şeyi var. Cenaze falanca ölmüş. İnna lillah ve inna aleyhi raciun. Tamam. Yangın gördün. Ne vazifen ne? Allahu Ekber demek. Şimdi bu Allahu Ekber bir adamı rahatsız ediyorsa bunda zerre kadar Müslümanlıktan, imandan nasip var mıdır? Şimdi sana diyor ki kurban olduğum Allah'ımız yangın görünce hadis-i şerif Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah kim öğretti? Ve mâ entıku anil hevâ. Benim peygamberim keyfinden konuşmaz. Canım istedi kafama böyle esti diye konuşmaz. İn huvellâ vahyun yuhâ. Bütün hadisler vahiydir. Allah bildiriyor. Yangın gördüm tekbir edin. Allah her şeyden büyük. Bir yandan su sıkacaksın, bir yandan hortum sıkacaksın, bir yandan filo kuracaksın, bir yandan devlet olarak, hükümet olarak her türlü önlemini, tedbirini alacaksın. O yakın köylüler, işte hepsi seferber oldular. Adamcağızlar evini, malını kurtarmak için de. Ne yapsın? Bir yanda hayvanlar cayır cayır yanıyor, şey yanıyor. Yakanların Allah belasını versin, Allah kahretsin. FETÖ'cüleri, METÖ'cüleri ne kadar varsa Allah vatan haini, yeşillik düşmanı, ot düşmanı, ocak düşmanı, insan düşmanı, hayvan düşmanı Allah helak etsin, kahru perişan etsin. Allah evlerini, ocaklarını batırsın, harap etsin, niran etsin. Ya böyle zalim insanlar var ya. Kasıtlı yakıyor.